Bekle başlatalım. Hepinize selam gençler. Gençler. Evet. Yani hep beraber söyleyelim. Bir evcil hayvan alacağız biz. Ama yani evde biz iki kişi sıkıldık yani. Biraz yani bir şey mi? Gel buraya gel. Ha. Kanka ben yanlış mı görüyorum? Her şey bozuldu şu ses nedeniyle. Tamam. Kanka ben yanlış mı görüyorum? Sanırım ben de yanlış görüyorum o zaman. Yok yok, ikimiz de doğru görüyoruz. Kanka bu ne? Kanka bu peluş mu bu? Ne bu? Bunu alıyoruz. Bunu. Gel. Bunu eşya alalım. Şu anahtarı falan koyalım bunun içine. Al sen bunu. Ben diğer poşetleri alacağım. Ay ben bunu alacağım. Biz alıyoruz Eylül'cüğüm. Evet biz alıyoruz. O zaman biz bunu alalım. Koyalım buraya. Bu kaç lira lan? Köpeğin parası değil ya. Köpeğin 30 lira. Bunun fiyatı... Oha! Kaç lira kanka? 3000 lira. Ben bir eve o kadar para veriyorum. Nasıl 3000 lira? Neyse alacağız. Hanımefendi o eski fiyatı. Şu an 300 lira. Yine oha ya. Ben bunu 60 liraya falan. Her neyse o zaman bundan alalım mı? Köpek içer bunu. Dur bunu alalım. Şunu da alalım. Dur bakalım bunu da. Ay şunu alalım. Çok tatlı. Oha ben bunu almazsam geberirim kanka. Bunu. Şunu. Ben bu köpeği neredeyse biri kaybolursa yedeyim. Ay kanka ben ölüyorum şu an. Yatak kısmına geldik ve en güzel kısmı. Ama ben bu yataklardan falan almayacağım. Benim evde çok güzel daha var. <gasps> Kanki yavru köpek için hangisi daha uygun? Pembe. Aynen pembe. Aynen pembe alacağım. Ama onunkine ekleyemiyoruz değil mi? Paketleyeceğiz sanırım.
Ay şunu alayım mı komple? Ya bizim evde hani bir tane yer var ya. Evet. Hani giriş gibi. Hı. Orayı köpek yeri yapsak mı ya? Aynen. Çok güzel olur. O zaman ben alıyorum bunları. Sanki ben bunu elimde taşıyabilir miyim? Biz taşırız hanımefendi. Getirirse. İn lan. Gerizekalılar. Ya ne yapıyorsunuz beyefendi? Birazcık hayvanlara dikkatli olur musunuz? Allah Allah. Ya hayvanları kim şey yapar ya? Miyav. Mama miyav. Kanka ben aşık oldum bu kediye. Kanka biz kedi köpek mi alsak? Ya bilmiyorum ki, evde çok fazla olmazlar. Ya bana ne, Dila kendi de alıyor ama bir tane kedisi bir tane köpek yok. Kedi Yağmur'a ait değil mi kanka? Alıyorum ben bu kediyi de. Ha. Kızma. Sakin ol şampiyon. Sakinim ben. Çok sakin. Ama bu kedi çok tombik ya. Ben bunu alacağım. Kanki alıyoruz zaten. Hanımefendi o kedi satılık. Satılık mı? Evet, yarın bak onun kendi sahibi gelip alacak. Ben bu güzelliği burada mı bırakayım? Ama almazsa size geri verebiliriz. Hele son kedi seviyor. Ay çok sevimli. Peki alayım mı ben bunu? Ben bunu alıyorum. Ben ona başka bir şey getiririm. Altın veririm. O zaman ben kendisine bir ileteyim. Kanka ben bunu alacağım ya. Acaba köpeği bırakıp bunu mu alsam? Hayır. Tamam. İkisini de alalım. Evet, ikisini de alalım. Bunları evimize kadar götürecek biri var mı acaba? Ben varım. Ayrıca altını kabul et. Bir altına her şeyi satıyorsunuz ya yani. Pes diyorum. Hanımefendi siz de onlara verin. İçindeki anahtarı alabilir miyim acaba? Ne anahtarı? Ev anahtarı. Ayrıca sana ne? Seni hiç ilgilendirdiğini düşünmüyorum. Yani neyse boş verin, biz gidelim ya. Şunlara dayanılmaz. Kedi için ne gerekiyorsa alalım biz. Gelsin biri gelsin. Tamam gel buraya. Yardım et çırak. Al şu paketi. Kedi için ne gerekirse dur.
Ya kanka almasak mı ya? Bilmiyorum ya, çok tatlı. Ya almıyoruz biz kediyi ya. Kalsın evde, çok iki tane hayvan besleyemeyiz. Lan o zaman niye doldurttunuz poşeti? Hem zahmet olsun diye. Evet. Yarabbim. Geç lan sen de şuraya pislik kedi. Senin yüzünden neler neler yaşadım. Beyefendi, birazcık daha kedilere böyle saygısızlık yaparsanız, bu sadece kediler için değil, bütün hayvan. Sizi polise vermek yerine kendi ellerimizle katletmek zorunda kalırız. Yani güzel kedicik, tatlı kedicik, bir tane kedicik. Aa, dur sana oyuncak vereyim, al kedicik, al. O benim oyuncağım. Lan hayvan konuştu. Hayvan konuştu. Ahem, taraklar ve bakım eşyaları. Nerede? Şurada. Getir. Zekalı mıdır nedir bu? Psikopat lan bunlar. Yoksa beni parçalar. Bunlar yer beni. Bunlar beni yer kanka ya. Ya. Köpeğin bu burada ne arıyor acaba? Şunu alalım. O köpek kız zaten. İsmini ne koyacaklar acaba? Bana hasa ben marshmallow koyardım. İsmi zaten öyle. Marshmallow koyacağız. Ben de çaldım. Pislikler. Ne dedin, duyamadım. Yok ablacığım, yani ben size dünyaların güzeli dedim. Sadece ben mi? Sen kankime demediğin için bunun bedeli ağır olacak. Bana ne lan? Ay gel, zaten umurumuzda değilsiniz. Biz şunları alıp gideceğiz. Onları da benim kardeşime getirirsiniz. Hatta benim evime direkt getirin. Gelin benimle. Evet. Hadi biz eve gidelim. Bu arada arkadaşlar, videoyu sevdiyseniz beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Ve abone olmayı. Evet geldik. Kapıyı açayım. Tamam gelin lütfen. Ya alın kendiniz koyun artık. Bana ne? Zaten sana ne? Evimizi gezecek halin yok. Evet yani sana ne? Git.
Kanki şimdi senin giriş dediğin yer burası değil mi? Evet. Kanka ben burayı hayatta vermem. Niye? Şaka şaka veririm. Köpeğim için her şeyi yaparım. Bendeki eski yatağı getireceğim köpeğe. Evet, getirdim ben bunları kanki. O zaman dizmeye başlayalım. Adam gitti değil mi? Aha gitmiş. Biz şimdi bir tane sorun var. Bu eşyalarımızı nereye koyacağız kanka? Buraya koyarız kanki. Aynen oraya koyarız. Oradaki masaya koyalım. Şunları da götüreyim artık ya. Bakar mısın pisliğe? Tamamdır. Bak ben bunu almıştım ayrıyeten. Gel bakalım. Ay bunu yukarı kata, banyo katına mı götürelim? Ay zaten banyo katı burada. Annem orada kalsın. Aa bende küçük bir dolap vardı, onu getireyim. Küçük tokalarını falan koyarız. Aynen git getir kanki. Tamam. Aha tamam. Kanka bunu da getirdim ben. Hadi o zaman dizmeye başlayalım. Köpeği ne yapalım? Getir köpeği, ben bir yıkayayım önce. Kirli köpek.
Damlayla damlatıyorum, acıtıyor.
<gasps> Ben köpek şampuanı almadım kanka. O zaman yarın yıkayacağız. Evet. Neyse şimdi bir mendille falan ya da suyla üzerine falan sileyim. Şu küveti nereye koyacağım küveti? Yer bile yok. Ben şuraya koyayım ben bir. Ne ya, ben bunu niye almışım? Ütü masasını içeri koyabilirim bak. Aynen ütü masası şuraya. Hiç böyle video çekmemiştim. Ütü masasını şöyle koyayım ben. Aynen. Bunu buraya koyalım. Köpek de burada kalsın. Ben bir yıkayayım onu. Arkadaşlar. Hemen ben bu köpeği bir yıkayayım. İşte suyla falan sileyim yüzünü. Mendil. Su da ısınsın. Kankim her şeyi neredeyse bana bıraktı. <laughs> Yani alışkınım ben ya. <laughs> Sabahtan beri eşyalarını bana taşıttığı için. Önce şu ikisini koyalım.
Gözlerim ilerledi herhalde, ben farkında değilim.
Ya bu çiçek nedir be? Bunu at. Benim sevmedim biraz.
200 lira diyor şeyi.
Tamam. Bu çok güzel oldu. Aha. Tamam. Buraya koy. Tuvaleti banyoya götüreyim ya. Burada kötü. Ha, midem bulandı. <laughs> Evet götüreyim ben bunu.
Kanki getirdim ben köpeğin şeyini buraya koyacağım. Yıkıyor musun? Hani şampuan yoktu? Yok şey varmış bir tane. Şundan. He. Losyon falan da var. Eski kedimden kalma benim. Onunla yıkayacağım şimdi. Ama önce sileyim yani. Çok fazla da kirli değil.
Ben bir şeyler yaptıracağım, param yok benim.
Sen bitirdin mi? Ben bitirdim işimi şu an.
Bayrampaşa'dayım. Arabayla götürsünler beni.
Tamam. Burası da güzel oldu bence. Şurayı daha sonra bir dizeriz biz. Evet. Burası daha güzel oldu. Tamam. Hadi gidelim çünkü birazcık da derslerimizi falan yapalım ya. Tatil ödevi verdiler. Ben bir sayfa bile çalışmadım daha. Ve tatilin bitmesine bir hafta kaldı. Bir sayfa bile çalışmadım. 64 sayfalık kitaptan.
Eski tarafa var.
Şuna oyuncak alırız ya. Bu kutuyu niye getirmişim ben? Hani şunu atsak mı? Yoksa burada kalsın mı? Orada kalsın ya. Yok yok atayım. Zaten bir sürü yer kaplayacak zaten. Aynen aynen. Oyuncaklarını falan dizelim biz. O zaman geliyoruz. Evet. Biz dizdik bunların hepsini. Şuraya koyayım bunu da, ben elimde dolaştırıyordum sabahtan beri. Biz dizdik arkadaşlar. Aha böyle oldu bizimkisi maalesef. Ve süre dolmadan yani 15 dakika olmadan bir videoyu bitirelim. Çünkü 15 dakika sonra artık videoyu yayınlayamam. Çok fazla uzun olur. Yat bakayım sen orada. Arkadaşlar çok şirin oldu burası. Evet, o zaman biz de artık derslerimize çalışalım. Sonra belki gezmeye falan gideriz. Ama yorulduk ya. Sen geç şuraya otur, ben oradan alıp yapacağım. Dur. Ha, geç sen şuraya otur. Ben buradan alacağım ya dersleri, kitaplarımı. Aha, tamamdır. Defterimi de alayım.
Dün işteydim işte, benim iş aradılar. Ben dedim işteyim.
Hadi bay bay.